Ay çok güzel. Pembe renk maviye çok yakıştı. Herkese merhaba.
Merhaba.
Arabayı renkli köpükle yıkamaya geldik. Şimdi detaylı iç dış temizlik yapacağız. Yanımızda bebeğimiz de var. Burada. Onun bisikletini de yıkamayı düşünüyoruz. Arabamız da burada.
Önce
Şimdi bütün detayları görelim, evet.
jantlara bunu sıkayım. Jantlara sıkacağım, jantlar temizlendi. Şu an bak pis bak.
Oh. Ay nasıl siyah siyah sökülüyor. Aşırı kirli var ya, süpürmemiz de gerekiyor arabayı.
Burada var mı süpürge yeri?
Ortayı da alayım.
Şimdi kapat. Bir köpük bu.
Tamam. Atlas oradan çık aşkım, bu tarafa gel.
Sen araba...
Ay çok güzel. Atlas alsana. Atlas'a dikkat et. Hey, bitiyor. Bitti. Senin bisikletini de yıkayalım mı? İster misin?
İstiyorsan beyaz köpüğe basalım, bak üstüne.
Fırçala fırçala fırçala. Güzel güzel fırçala. Oh. Pembe renk maviye çok yakıştı. Atlas babana yardım et oğlum. Sen de fırçala. Hadi gel sen de fırçala. Oğluma yıka yıka yıka. Evet. Arabayı yıka gel. Aferin sana ya. Bravo. Nereye yıkıyorsun Atlas?
Artık bunu yıka.
El birliğiyle arabayı yıkıyoruz. Aferin benim oğluma. Yıka aşkım, yıka yıka yıka. Aferin sana ya Atlas. Sen çok güzel temizlik yapıyorsun. Atlas'a dikkat et. Dur oğlum. Atlas tutmuyor. Atlas'ın bisikletini de yıkayacağım.
Tamam, Atlas'la beraber gidiyor. Şeyleri yap.
<laughs>
Elle fırlar ha, dikkat et.
Kilitlesene onu.
Hadi 10 saniye.
Heh, oh be. Bir şey yok. Ciladan sonra su tutmamız gerekiyor mu?
Abla 10 dakika bekleyeceksin. Çekin oraya 10 dakikada bekleyin, ondan sonra kurutun. Tabii tabii kurutmadan olmaz.
Tamam. Yok, kurutalım mı, su mu tutalım bir daha?
Yok yok, hiç tutmayacaksın.
Biz tutmayacağız
Tamam,
Cila oldu mu?
değil mi?
Bitti.
tamam olmuyor, tamam.
O bitti.
He, tamam. Şimdi arabanın içini süpüreceğiz. Gördüğünüz gibi çocuklu arabanın içi maalesef ki her hafta bu şekilde oluyor. Şimdi bunları süpüreceğiz. Bunları yapan da bu arkadaş.
Ne bu iş çekmiyor ki.
Çekmiyor mu?
Çok az.
Yok.
Süpürgeyi beğenmedim. Öne de yetişmiyor ki. Ver bir bana kamerayı. Hey, bütün tozu attın arabaya. Bence bu şey bir fikir değil. Atlas nerede? Dur dur.
Daha iyi onlar. Tertemiz oldu.
Lastiklerimiz parladı. Arabamız tertemiz oldu. Gezmeye gidebiliriz artık.
Bak iz bırakıyor sanki.
İçten de sileyim.
Önce bu dıştan ben
Bunlar temizleyince haftasında bir daha temizletmemiz gerekiyor. Hadi boş oturmayın. Kalkın gidin arabalarınızı yıkayın. Arabası olmayan evini temizlesin. Değil mi? Bugün temizlik günü. Hava çok güzel. Şimdi arabayı temizleyip gezmeye gideceğiz. Oh mis gibi oldu. Allah bismillah. Şu hareketi ne zaman yapsam kendimi minibüsçü gibi hissediyorum.
Aksaray, Aksaray.
Ya zor değil de duruşum duruş değil. Dur bakayım şöyle daha iyi sanki. Atlas gitme oğlum. Camı tavanı da siliyorum. <laughs> Ay çok eğleniyorum şu an. Böyle cam silmemiştim daha önce.
terledi de.
<laughs> Vallahi terledim. Kolay mı? Temizlik yapıyoruz burada.
Hı. Tamam.
Atlas'cığım sen insen de ben güzel temizlesem olur mu oğlum? Atlas'cığım. Kapıları da silelim. Kapılar da çok kirli.
Arabayı da bahaneyle sana sildirdim.
Vallahi ben temizledim arabayı he. Yani evi ben temizliyorum, arabayı ben temizliyorum. Yunus Yavuz ne yapıyor? Temizle. Aferin sana lan. Ama her yere sürdün o bezi. Hayır hayır tamam. <laughs> Seni yiyeceğim Atlas. Hayır cama sürme. Cama sürme Atlas. Cama sürme oğlum. Gözüküyor mu acaba burada?
Ne?
Yapıyorsun. Buraya Atlas ayaklarıyla vuruyor. O yüzden en kirli, arabanın en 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 kirli yeri burası. Burada da çorabı her yerde var, bir tane çorabımız. Gel seni yiyeceğim. Pasaklı bak hep senin kirletmelerin buraları Atlas. Tamam.
Tamam mı?
Benim oğlum bu kadar temiz miydi ya? Buraları kirleten kim acaba? Hadi kirlettiğin gibi temizle her yeri. Aferin.
Şuraları sileceğim. Ayak bastığımız yerler, koltuk kenarları. Genelde silinmeyi unutulan yerler. Şöyle bir de kapı kapandığında buraya su değmiyor ya. Şunları şöyle bak. Sileyim. Heh. Hı. Gözüküyor mu bilmiyorum ama buraya su değmiyor çünkü. Şimdi oraları silelim.
Atlas git.
Tamam.
Bunları sen koysaydın, ben koyabilecek miyim?
Ver ben koyayım.
Atlas. Hadi Atlas. Ben siliyorum, sen ayak.
Sileceklerimizi kapatalım. Hı.
Oh. Ay çok şükür.
Oh, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bunu söylemeyi unuttuk arabayı yıkarken.
Çok yorulduk.
Çok güzel bir arabayı temizledik. Temizleme videosu oldu. Bitirdik. Biz de bittik. Ama çok güzel oldu.
Vallahi ne kadar oldu? Bir saat oldu mu?
Tertemiz oldu. Bilmiyorum, bir saat geçmiş de olabilir. Arabamız tertemiz oldu.
Biz temizlerken Atlas kirletmeye devam ettiği için.
Şu an parıl parıl parlıyor arabamız. Evet, Atlas basıyor yani. Biz temizliyoruz. O suya basıyor. Giriyor arabanın koltuğuna basıyor. Yani çocuk olduğu zaman maalesef ki istediğin temizlikte hiçbir yer kalmıyor. Ne ev ne araba. Çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın.
Burası için tavsiye eder misin peki?
Abone olmayı unutmayın.
Yani ben şeyi çok beğendim.
Tavsiye ederim. Bence gelin. Güzel, hem eğlenceli.
Bu arada pembe köpük normal köpükten 10 lira daha pahalıymış. Yani isteyen beyaz köpük de yapabilir ama biz video için birazcık yaptık.
Ama bizim arabamıza çok yakıştı pembe renk.
Ve çok güzel yakıştı.
İyi oldu.
Su süresi çok yeterli. 3 dakika sohbetten falan daha yüksek su süresi var. Onu beğendim. Bakayım. Hava süpürge çok iyi değil. Bir de biraz süresi kısa ama adam çok sağ olsun. Hemen yardımcı oldu, geldi. İşimizi çözdü. Çözmeyebilirdi, yapmayabilirdi yani bunu. O hava püskürtmesi çok iyi çalışıyor. Yorumlarda ben gördüm, biraz kötü çalışıyor ama çok iyi. Bütün tozları mozları attı arabadan. Başka ne vardı? Oradaki çalışanlar da çok yardımcı. Her şeyi gösteriyor, ne yapıyor, ne ediyor diye.
Evet. Çok güzel bir <laughs> araba yıkama deneyimi oldu bizim için.
Ben aynen ama tabii ilk baktığı zaman para hesaplamadım.
Keyifli.
Kaç para tuttu bilmiyorum. Ama tahminen bir 200-250 tutmuştur. Hani 300 liraya da iç dış çıkartmak mı bu mu bilemiyorum ama
İç dış yıkatmak 350 artık 500 falan.
ha o zaman evet şey olabilir.
Pahalı.
Ama
Ama bu kadar da detaylı temizlemiyor. Yani herkes kendi arabasını kendi temiz bir şekilde.
aynen ve birlikte vakit geçirmek için çok güzeldi.
Evet, güzel vakit geçirdik.
Ben
Hava da güzeldi. Atlas da bizi yormadı. Yanımızda durdu hep. O da bize yardım etti. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Sizler var olduğunuz sürece bizler de var oluyoruz. O yüzden bizi lütfen takip edin.